Ülkenin dört bir yanından gelen çok sayıda ulusal ve yerel gazeteci Anadolu Yayıncılar Derneği'nin öncülüğünde deprem bölgesine ziyaretlerini sürdürüyor. Basın mensuplarıyla sivil toplum kuruluşu temsilcileri yaşanan afeti yakından gözlemlemek ve yerinde incelemek için bölgeyi geziyor. Program kapsamında depremin etkilediği şehirlerden Osmaniye, Nurdağı ve Hatay'a gidildi. Bu anlamlı ve önemli etkinliğe Şanlıurfa'dan Edessa TV adına yayın koordinatörü Hasan Savaş ve haber editörü Vedat Akta katıldı. Gazetecilerin ziyaret programı Osmaniye'de başladı. Osmaniye, 6 Şubat depremlerinde şiddetli bir şekilde etkilenmiş ve kentte bini aşkın vatandaş yaşamını yitirmişti. Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı Sinan Burhan, basın mensupları ve beraberindeki heyetle Osmaniye Valisi Erdinç Yılmaz'ı makamında ziyaret etti. Ziyaretin ardından Vali Yılmaz, dernek heyetiyle beraber Osmaniye'deki konteyner ve çadır kentte kalan depremzedeleri ziyaret ederek istek ve taleplerini dinledi.
İnşallah, inşallah.
Bazı şeyleri de diyorum gücümüzün yettiği kadar kendimiz.
Öte yandan Edessa TV'ye röportaj veren Vali Yılmaz yaptığı açıklamada bölgede ilk andan itibaren çalışmaların başladığını ve hızla devam ettiğini vurgularken kurulan konteyner kentte yaşamın başladığını da sözlerine ekledi.
Konteyner kentlerimizi kuruyoruz, yerleşiyoruz. İlk günlerde çadır kentlerimizi kurduk. Hamdolsun ilk günden itibaren bütün vatandaşlarımızın isteklerini karşıladık. Her zaman yanlarında olduk. İlk andan itibaren kurtarma çalışmalarımızı da etkin bir şekilde yaptık. Sonra şu anda enkazlarımızı da kaldırıyoruz. İnşallah depremin bütün izlerini silene kadar mücadelemiz devam edecek.
Basın mensuplarının Osmaniye'den sonraki ziyaret noktası depremlerin merkez üssüne yakın olan ve büyük bir yıkıma uğrayan Gaziantep'in Nurdağı ilçesi oldu. Anadolu Yayıncılar Heyeti, Nurdağı'nda Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve koordinatör vali olarak görevlendirilen Şırnak Valisi Osman Bilgin'le Afet Koordinasyon Merkezi'nde buluştu. İlk olarak söz alan Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı Sinan Burhan yaptığı konuşmada şunları kaydetti. Buraya ziyaretimizin temel sebebi hem varsa eksiklikleri medya mensupları bildirecekler, ayrıyeten de yapılan güzel hizmetleri de anlatmak bizim görevimiz. Bizleri kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Tabii yaşadığımız deprem felaketi nedeniyle büyük acılarımız var. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Sizin de hükümetinizin de güzel hizmetleri var. Bununla ilgili bilgi almak için rahatsız ettik.
Sayın Başkanım, sizin de hükümetimizin de güzel hizmetleri var. Bununla ilgili bilgi alalım diye rahatsız ettik.
Toplantının devamında Başkan Fatma Şahin ve Vali Osman Bilgin gazetecilere depremden sonra yaşananları aktarırken yapılan çalışmalar hakkında da bilgi verdi. Fatma Şahin yaptığı açıklamada çok zor ve önemli bir dönemden geçildiğini belirterek Bilgin'in bütün ekibiyle ilk günden beri yanında olduklarını vurguladı. Çalışmalara devam edildiğini söyleyen Fatma Şahin, konuşmasının devamında depremden sonra yolların kapandığını, olağanüstü bir durumla karşı karşıya kaldıklarını ifade etti. Şırnak Valisi Osman Bilgin ise deprem ve sonrasında her günün 20 saatini ayakta çalışarak 7.000 kamu personeliyle süreci yönettiklerini belirtti. Yapılan bilgilendirme toplantısından sonra konteyner ve çadır kentlerde ziyaret edilerek depremzedelerle bir araya gelindi. Gazeteciler, Başkan Fatma Şahin ve Vali Osman Bilgin'le tüm ihtiyaçların karşılanabileceği bir yaşam alanı olarak tasarlanan konteyner kentte berber dükkanına ve çocuklar için kurulan sanat merkezi atölyelerine giderek incelemelerde bulundu. Gazetecilerin son durağı depremde yıkımın ve can kaybının en çok yaşandığı Hatay oldu. Basın mensupları kentin en çok hasar alan yerlerini detaylı bir şekilde inceledi. AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman, gazetecilere eşlik ederek bölgeyi gezdirdi ve deprem sonrası Hatay'da yapılan çalışmalarla yıkılan tarihi binalar hakkında bilgi verdi. Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı Sinan Burhan ise yaptığı açıklamada 50 gazeteciyle bölgede olduklarını belirterek kentsel dönüşümün önemine dikkat çekti.